Hoyratça harcar insan bedenini, tazeliğini yitiresiye nefes. Başka kollarda edinen sevişme tecrübelerini bir aşkta yaşamak ne kadar katilce. Tozlu sayfalar hep içimi karartmıştır. Karanlık, daha da karanlık, daha da karanlık. Önümü göremiyorum. Öpüşlerimi temizler misin? Her hücrem, her hücrem keşke sana değebilseydim diyor. Keşke ilk sana ait olabilseydim. Ve diyorum ki yakmasaydı geçmişin canımı, böylesine daralmazdı nefesim, yok olmazdı gözlerim. Bir deli oynamazdım sana bakarken, sen bana baktığında ağlamak isteyip ben yine sustuğumda, gözyaşlarımı parmak uçlarımla alıp dudaklarıma ulaşmadan, sırf dudaklarıma sadece sen değ diye. Ağlamaya bile korkarken ben, bir çocuk gibi, bir bebek gibi masum. Hiçbir geçmiş canımı senin nefesin kadar acıtamadı. Ve tekrar söylüyorum ki hiçbir geçmiş canımı senin nefesin kadar acıtamadı.